Kıymetli YouTube izleyicileri, bugün bir Mart iki bin yirmi dört. Bugün de ülkemizde adli tıp mercilerine yansıyan olguları irdelemeye ve değerlendirmeye devam edeceğim. İlk olgu Adana'nın Çukurova ilçesinde Seyhan Baraj Gölü'nde. Baraj Gölü kıyısında yürüyen vatandaşlar bir suda yüzen ceset görüyorlar ve jandarmaya bilgi veriyorlar. Ceset su altı dalgıçları tarafından sudan çıkartılıyor ve adli tıp merkezine sevk ediliyor. Şimdi burada üç tane olasılık olabilir. Bunlardan birincisi kaza. Yani yaz günü olsaydı baraj gölüne girmiş ve suda boğulmuş birisi alternatifi söz konusu olabilirdi ama kış ayındayız. Öyle bir şeyi öngörmüyoruz. İkincisi intihar olabilir. Genç bir yaş, yirmi beş yaş, Mehmet Gani Üzgün ismi şahsın. Bu araştırılacak. Etrafında bir sıkıntısı var mıydı son günlerde? Sıkıntılı bir ilişkisi var mıydı? İşte ekonomik durumu ne? Ölüm notu var mı vesaire. Artı otopsi bulgularıyla bunlar soruşturma evrakıyla birleştirilecek. Üçüncü alternatif de cinayet. Birisi tarafından öldürülüp işte baraj gölüne atılmış da olabilir. Bütün bunlar otopsi işlemiyle ortaya çıkacak. Savcılığın soruşturmasının evraklarıyla bir bütün haline gelecek. Savcılık da soruşturma neticesinde ya bir iddianame hazırlayacak birilerini bulursa şüpheli suç işlemiş durumu olan, ya da kovuşturmaya yer olmadığı kararı verecek eğer intihar kanaatine varılırsa. İntihar da olsa yine bir iddianame hazırlanabilir. Çünkü intihara teşvik etmiş, azmettirmiş birisi de olabilir. Öyle bir durumda da o da suç işlemiş olacağı için iddianame o kişi hakkında da hazırlanabilir. İkinci olgu Nevşehir'den. Şimdi büyük bir ülke olduğu için nüfus açısından seksen milyon tahmin ediliyor ülke nüfusu. Basan Sarnıç köyünde bir Kazım Cengiz isminde altmış yedi yaşında şahıs boğa saldırısına uğramış. Yani besicilik yapıyormuş ve oğlu Recep Cengiz'le birlikte işte boğaları beslerken vesaire, o da kırk dört yaşında oğlu, boğa saldırısına uğruyor ve hayatını da kaybetmiş hastanede. Yani büyük kalabalık bir ülke olduğu için çok da böyle sıra dışı ölüm olaylarını görüyoruz. Buna da otopsi işlemi yapılacak. Çünkü sonuç itibariyle ifade böyle. Boğa saldırdı, ölüme neden olduğu iddiası var ama tabii ki otopsi neticesinde olayın böyle olup olmadığı ortaya çıkacak. Çünkü her ifade edilen doğru olmuyor maalesef.
Yine sıra dışı bir ölüm, bu sefer Sakarya'nın Erenler ilçesinden. Traktör mili yem karma makinesine bir kadının ki elli dört yaşında Aynur Çorbacıoğlu kıyafeti takılıyor ve makineye vücudu giriyor. Hayatını kaybediyor. Bu da ani beklenmedik bir ölüm, elli dört yaşında bir kadın ve iddia hani makineye vücudu girdi ve ölüme neden oldu iddiası ama elbette otopsi neticesinde bu lezyonlar öyküyle uyumlu mu ortaya konacak ve ölüm araştırması bu çerçevede otopsi raporuyla şekillenecek. Diğer değerlendireceğim bir olguyu dün irdelemiştim. Sakarya'da bir kadın polise mesaj atmıştı, kocam beni öldürecek diye. Sonra on altı gün kayıp olarak aranmıştı. Sonra evine on yedi kilometre ötede Sakarya Nehri'nde cesedi bulunmuştu. Leyla Demir elli altı yaşında ve otopsi yapılmıştı. Eşi gözaltına alınmıştı S D. İsmini vermemesi basın yayın mensuplarının doğru olmuş. Hani burada eşim beni öldürecek deyip sonra eşin gözaltına alınması beklenir bir durum ama şaşırtıcı olan şey şu. Eşi S D adli kontrol şartıyla serbest bırakılmış ama oğlu tutuklanmış U D. Yani oğlu annesini öldürmüş olabilir mi? Olabilir ama çok acı bir şey. Yani baba bırakıldığına, oğlan tutuklandığına göre demek ki soruşturma mercilerinin yani savcılığın elinde önemli bulgular var. Ama eğer evlat anneyi öldürdüyse gerçekten çok acı bir vaka olarak Türk tarihine geçmiş vaziyette bu olguda. Diğer bir olgu Çanakkale'nin Ezine ilçesinden. Şimdi Türkiye'nin her yerinden gerçekten çok acı olaylar geliyor. Hani batısı, doğusu, güneydoğusu falan diye bir şey yok. Her yerde her türlü acı olay yaşanıyor. Burada da bir eş cinayeti var ama sıfır dokuz sıfır sekiz iki bin yirmi ikide olmuş. Ayşe Korur diye otuz sekiz yaşında bir kadın eşi tarafından öldürülmüş av tüfeğiyle. Kadın evi terk etmiş, babasının evindeymiş. Gencay Korur da kırk iki yaşında kadının evine gelmiş, üç tane kızları var. Ve tartışma neticesinde de öldürmüş av tüfeğiyle boşanma aşamasında olduğu karısını. Şimdi burada çok şaşırtıcı bir ya da her zaman üstünde durduğum bir durum var. Adam yani Gencay Korur bir başkasıyla mesajlaşıyormuş. Mesajlarda işte cinayeti işlediğini, işleyeceğini, kaçtığını, teslim olacağını vesaire ifadeleri yazmış. Bunlar telefon kayıtlarından bilirkişi tarafından silinse bile geri getirilmiş. Son günlerde kamuoyunda bilinen bir Seçil Erzan dosyası var. Orada da dikkatinizi çekeceği gibi adli bilişim uzmanı dediğimiz teknoloji konusunda otorite bilirkişiler bu tür yazılımları Yani bu tür yazışmaları gelişmiş yazılımlar sayesinde geri getirebiliyorlar, silseler bile. Burada da ya silinmedi ya da silinse bile getir, geri getirildi. Çok sosyolojik olarak önemli olması gereken bir tespit var burada. Şimdi diyor ki yazışmada Gencay Korur'la o üçüncü kişi yazışmasında hani teslim olacaktın, teslim ol, hani karını madem öldürdün vesaire diye bir telkinde bulunmuş. Hani seni hapiste el üstünde tutarlar diyordun demiş. Hep söylüyorum, kadın cinayetlerinde bu namus ögesi olduğunda cezaevine gidince kişiler hani iyi yapmışsın, namusunu temizlemişsin, helal olsun yaklaşımıyla karşılaşıyor. Bu sosyolojik bir sıkıntı. Çünkü her suç bu şekilde karşılanmıyor ama kadın cinayetlerinde böyle bir öge var. Bu da kadın, kadın cinayetlerini motive eden, teşvik eden bir şey. Yani ben böyle bir duruma düştüysem, namus meselesi diye bir haldeysem toplum beni sever, cezaevine gitsem bile iyi muamele görürüm yaklaşımı. Nitekim yargılama başlamış Çanakkale üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde. Gencay Korur'un şöyle bir iddiası var. Üç tane ortak kızımız var, hiçbiri benden değil iddiası. Şimdi bu üzerinde ciddiyetle durulması gerekecek bir iddia. Yani kadın öldüğü için mezar açılıp kemik parçası alınıp oradan D N A testi yapılabilir. Artı Gencay Korur zaten hayatta. Üç kızla D N A incelemesi yapılacaktır. Gerçekten çocukların babası Gencay Korur değilse çok büyük bir indirim nedeni olacak bu. Ama böyle bir durumun olup olmayacağı mahkeme karar verecek. Ben D N A testi yapılacağı kanaatindeyim. Ve ona göre de yargılama süreci çok ciddi bir boyut kazanabilir eğer gerçekten babaları çıkmazsa. Diğer bir olgu İzmir'in Bayraklı ilçesinde iki tırın arasında bir araba sıkışmış ve iki kişi de hayatını kaybetmiş. Görüntüleri de var. Arabanın hali çok kötü. Burada otopsi işlemi yapılacak mı? Elbette yapılacak. Çünkü muhtelif sorular olacak. İşte sürücü alkollü müydü? Artı ölenler için söylüyorum. Emniyet kemeri takılı mıydı vesaire bir sürü tartışma konusu olabilecek. Ölüm ve trafik kazası arasındaki ilişkiyi otopsi işlemi belirleyecek. Diğer bir olgu Samsun'un Canik ilçesinde. Burada D K isimli otuz dokuz yaşında bir erkek var ve Rüya Akalın isminde otuz iki yaşında bir kadın var. Basın yayın mensupları yaralananı D K'yı rumuzla kullanmış, yaralayanı Rüya Akalın'ı açık olarak vermiş. Tam zıttı olabilirdi bu çünkü şüpheli Rüya Akalın ve isminin ifşa edilmemesi gerekiyor.
Tartışmışlar, kavga etmişler yirmi yedi Şubat'ta, yani iki gün önce ve kestirici aletle erkeğin kalbine ve karnına bıçak sokmuş. Kalbine girseydi zaten ölürdü ama demek ki o bölgeye girdi ama kalbine girmedi. Şu an yoğun bakımdaymış ve anladığım kadarıyla hayatta kalmış kişi. Bu kadın için büyük şans. Çünkü adamın ölmemesi iyi olacak. Çünkü ölseydi ağırlaştırılmış müebbet hapiste yargılanacaktı. Orada bir öfke durumu olmuş. Kadın ölebilirdi. Gördüğümüz durum hep kadının ölmesi. Ama bu sefer erkek hani ölümden döndü gibi gözüküyor. Cinsiyete dayalı şiddet olgularından bir diğeri. Bir başka olgu Mersin'de yaşanıyor. Kamera görüntüleri basın yayın organlarına da yansımış. Yaşlı iki kişi var. Birisi Ramazan Polat yetmiş yedi yaşında, bir de Hamdiye Polat yetmiş bir yaşında. kırk üç yaşında İsmet Turan diye bir okulda müdürlük yapan öğretmen ve oğlu A O T, onun yaşını da on yedi olarak vermişler ve rumuzla vermişler. Bunu rumuzla vermelerini şuna bağlıyorum ben. Çünkü İsmet Turan'a açık vermiş. Aslında onu da rumuzla vermeleri gerekirdi. Şüpheli ama A O T'yi on yedi yaşındaki şahsı rumuzla vermeleri çocuk olması. Çünkü çocukların haberleri kamuya kapalı. Yargılamaları da kapalı. Çocuk suçları yargılaması kamuya kapalı. O nedenle on sekiz yaş altında daha bir özellik arz ediyor hukuk sistemi. Şimdi baba oğul bir Ramazan Polat, Hamdiye Polat'la otobüste tartışıyorlar ve onları darp ediyorlar. Şu an yaşlı kişiler Ramazan ve Hamdiye Polat hayatta. Bu okul müdürü İsmet Turan ve oğlu için bir şans. Çünkü öle de bilirlerdi. Ölselerdi de bir anlık öfkelerinin neticesinde hayatları çok kötü bir kısma gidecekti. Hem baba hem oğlu tutuklanmış. Toplumda infial yaratan bir suç çünkü. Hani kendini savunması zor durumda insanlara karşı işlenmiş de bir suç. Acı bir olay ama o cezaevinde geçirdikleri günlerde baba oğul şu noktaya gelecek. Hani bir daha böyle bir tartışma yaşandığında uzaklaşalım ortamdan. Şiddet tatbik etmeyelim çünkü sonu kötü oluyormuş diyecekler. Diğerleri için de ibret olmalı böyle ani fevri hareket yapacak kişiler için. Şimdi diğer bir olgu beni çok şaşırtmış vaziyette. yirmi beş yaşında Hogır Alay diye birisi Mardin'in Kızıltepe ilçesinden. Bu kişi eşiyle birlikte Almanya'ya kaçmış. Kaçmış diyorum çünkü iltica etmiş olabilir. Çünkü mülteci kampındaymış. Ve Almanya'da kamptan kaybolmuş, yirmi beş gün aranmış, bir ağaçta asılı olarak bulunmuş. Şimdi şüpheli bir durum. Ölüm araştırmasını Almanya yapacak. Yani Alman savcılığı bu ölümü nihayetlendirmek için soruşturma yapacak. Çünkü kendi ülkesinde olmuş bir olay. Otopsi de yapılacak. Şimdi ben Almanya'dan otopsi yapılmadan Türkiye'ye gönderildiği kanaatinde değilim.
Mutlaka otopsi işlemi yapılmıştır ama bir Türk vatandaşı Almanya'da ölüp orada otopsi yapıldıktan sonra da Türkiye Cumhuriyeti'ne cenaze gönderilince genelde Türkiye'de de otopsi yapılır. Çünkü bir Türk vatandaşı acaba orada bir e, kumpasa mı maruz kaldı gibi değerlendirme açısından Türkiye'de de otopsi yapılır. Anladığım kadarıyla yapılmamış. Yani haberden hem Almanya'da da yapılmadı hem Türkiye'de de yapılmadığı ben anlıyorum ama öyle olması bence mümkün değil. Türkiye'de yapılmaması mümkün olabilir ama doğru değil, yapılmalıydı. Sonuç itibariyle gömmüşler. Yani on bir Ekim iki bin yirmi üçte kaybolmuş, dört Kasım'da ağacı cesedi, ağaçta cesedi asılı bulunmuş Hogir Alay'ın. Şimdi bu haber mezar yerinin açılmasına savcılık karar vermiş ve cinayet olup olmadığı araştırılsın demiş. Yani otopsi işlemi yapılmadan gömüldüyse Türkiye'de yanlış olmuş. Mezarı açmak iyi ama üç ay geçmiş üstünden. Olgudaki bulgularda, cesetteki bulgularda elbette zor değerlendirilecek şimdi ama yine de açılması doğru bir şey. Ama zamanında otopsi işlemi yapılsaydı çok daha doğru olurdu. Acı bir olay. Yani mezarın açılması ayrı bir acı. Ölüm olayı ayrı bir acı. Almanya'da ölmesi bir Türk'ün kötü muameleye kalması açısından ayrı bir acı. Çünkü ağaçta asılı bulundu deyince hani intihar olduğuya gidiyor konu. Bunu takip etmeli Dışişleri Bakanlığı. Sonuçta ülkenin bir vatandaşı başka bir ülkede ölmüş ve bu Dışişleri Bakanlığı'nın takip etmesi gereken bir husus. Bütün gelişmiş ülkeler kendi vatandaşlarının akıbetlerini dış ülkelerde takip ediyor. Bugün değerlendireceğim son olgu Kocaeli'nin Gebze ilçesinde. sekiz aylık hamile yirmi bir yaşında bir kadın var. Yaren Y. Eşi işte ve eve geldiğinde eşini baygın olarak buluyor. Yani kadın sekiz aylık gebe ve baygın halde. yüz on iki ekipleri gelip kadını hastaneye kaldırıyorlar ama hayatını kaybetmiş. Yani anne karnındaki fetüs dediğimiz sekiz aylık gebelik materyaliyle anne Yaren Y hayatını kaybetmiş. Elbette şüpheli bir ölüm. yirmi bir yaşında gebe, ani beklenmedik ölüm. Bu gebelikle ilgili bir ölüm olabilir. Bir cinayet olabilir. Artı intihar söz konusu olabilir. Bütün alternatifler söz konusu. Otopsi işlemi yapılacak ve otopsi işlemi neticesinde işte annenin ölümü, bir karbonmonoksit zehirlenmesi ortaya konacak. Buna göre de soruşturma yön bulacak. Burada Furkan Y şu an mağdur durumunda. Yani eşi ve sekiz aylık işte karnındaki gebelik materyali hayatını yitirmiş durumunda ama değişik alternatifler söz konusu olabileceği için günler içinde nasıl bir gelişme görecek, gelişecek bunu göreceğiz.